Evet, merhaba. Güneşli bir pazar günden herkese iyi haftalar, iyi hafta sonları. Bugün de bahçemizdeyiz. Şöyle otları gösteriyorum, yerdeki otları. Kimi çiftçinin e, korkulu rüyası bu otlar. Çünkü öyle alışmışlar, öyle öğretilmiş. Yani otlardan çiftçilerimiz aşırı derecede korkuyor. Ben ise e, bahçeye faydası olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada e, bir toprağı havalandırma söz konusu. Hemen şurada yeni fark ettim. Muhtemelen bir karınca yatağı. Kaplumbağalar, tavşanlar, kuyruklu, kuyruksuz kertenkeleler, e, daha farklı birçok sürüngene ev sahipliği yapıyor bahçemiz. Özellikle de arılara, e, pestisit, e, ilaç kalıntıları olmadan burada arılar, e, şu anda zeytinimizi göstermek istiyorum. Zeytinde e, bir çiçek bebelenme evresi dediğimiz bebelenme evresindeler. E, kuşlarımız ötüyor, bilmiyorum sesi geliyor mu? Bahçe kendi doğal döngüsü içinde. E, bu yeşil otlar e, belli bir süre sonra biz tırpanla biçiyoruz. E, tabii bunu toprağın altına da alabiliriz ama sürme işlemini de e, eğimden dolayı çok fazla yapmak istemiyoruz. Toprağın erozyona uğramasını istemiyoruz. Ayrıca otların erozyonu önlediğini de söyleyebilirim e, benim bahçem için. E, ne diyorduk? Otları kestiğimiz zaman, biçtiğimiz zaman, tırpanladığımız zaman e, toprağın organik maddesini arttırdığımız gibi, zaten biliyorsunuz Türkiye e, toprakları organik e, madde bakımından oldukça fakir. Toprağın organik maddesini arttırıyoruz. Organik mineralleri arttırıyoruz. En önemlisi de azot miktarı. Şu anda çiçek e, öncesi ağaçlarımızın azot ihtiyacı var. Hayvansal gübreler haricinde e, Mayıs ayının başında bu otlar tamamen tohuma durmadan e, biz bunları toprak altına alacağız. Daha sonra e, toprağımızın ve ağaçlarımızın ihtiyacı olan doğal döngüsü içine katacağız. E, bu otlar tabii ki sürekli büyüyor. Yıl içinde üç dört kez biçiyoruz. E, toprağı havalandırdığı gibi e, gece ve gündüz ısı farkından dolayı nem tutuyor ve bu nem de bahçenin ihtiyacı olan, özellikle zeytin ağacı için e, Çok böyle sıcak, kurak iklimlere dayanıklı bir Akdeniz ağacı, zeytin ağacımız. Bu e, yerdeki otlardan dolayı nem ihtiyacını, su ihtiyacını bir nebze olsun gideriyor çok sıcaklarda. E, ayrıca bahçenin içindeki taşları kesinlikle e, toplamıyoruz. Yani nasıl toplamıyoruz? E, çok büyük iri taşları topladık, evet. Ama küçük çaptaki, şu şekilde kertenkele de geçti. Küçük çaptaki taşları toplamıyoruz. Çünkü e, taşların altında, bakalım hemen, taşların altında bir nem oluşumu söz konusu. Ve bu ağaçlar da bu nemi şu şekilde, e, böcekler de var. Biraz rahatsız ettik. Kusura bakmayın. Hemen kapatıyoruz. Örümcek varmış. E, burada bir nem de söz konusu. Yani şu şekilde yazın daha belli oluyor. Şu anda da var, nem geliyor elime ama görüntüden belli oluyor mu? Şurada gayet açık bir şekilde nemi görebilirsiniz. Yani taşların alt kısmı soğuk. Ee, zeytin ağaçları için çok güzel nem yaptığını söyleyebilirim. O yüzden e, yumruk büyüklüğündeki taşları biz kesinlikle toplamıyoruz. Önce acaba toplasak mı, ayağımıza değiyor diye düşünüyorduk. Daha sonra işin bilimsel kısmını araştırdığımızda e, toplanmaması daha doğru olacağını öğrendik. E, başka ne söyleyebiliriz? Bahçeyle, doğayla, tarımla ilgili. Adil olmak gerekiyor. Toprağa karşı, ağaca karşı, diğer canlılara karşı da adil olmak gerekiyor. İnsan hayatında şöyle bir durum söz konusu. Bir yarış içindeyiz sürekli. Bir hırs içindeyiz. Ve bu yarışın kazananı yok. Nasıl bahsetmek istediğim konu nedir? Evet, çiftçilerimiz şöyle hasattan kalma. Şu anda Nisan ayındayız. Ama dalında zeytin kalmış. Evet. Zeytin. Ee, ne diyorduk? Konu sürekli dağılıyor. Sürekli bir e, şey olduğu için.